Şimdi hızlanmam lazım.
Nedir ya?
Yaklaşık 2 dakika sonra da We Are The Best kanalına çakışmayalım. Bugün işte benim söylediğim, haftalarca söylediğim sürpriz bu.
Aynen.
Emre Can sürpriz bir transfer gelebilir. Neden diyorum bunu? Bunu zaten ilk baştan Kerem transferinde takas yapmak istiyordu Dortmund ama Kerem gitmedi Dortmund'a. Onu da söylemiş olalım. Dortmund bir anda vazgeçti bu transferden. Onu da söyleyeyim. Yoksa Dortmund Kerem'in gitmek istediği ilk kulüp Dortmund'tu. Burada da takas konuşuldu Emre Can'la alakalı. Ben bunu dedim, Kerem gitmese dahi yönetimden bir Emre Can sürprizi gelebilir dedim. Bugün Seren Türk de açıklamış bunu. Bunu bayağı 2-3 hafta oluyor. Beni izleyen dostlar iyi bilir. Emre Can Almanya'dan aldığım bilgilere göre Dortmund'da kalmak istemiyor. Kulüp bakıyor. Burada yönetim işe girerse bu transferi bitirebilir belki. Anlaşırsa.
Yerli rotasyonuna gider belki. Bence yerli rotasyonu için girer.
Yani onu araştırmamız lazım. Yerli rotasyonuna giriyor mu? Çünkü Almanya milli takımında da oynadı Emre Can. Gelirse mükemmel bir transfer olur. Ben öyle diyorum Emre Can için.
Aynen.
Ama Dortmund'da istenmediği bir kadroda düşünülmüyor.
Müthiş.
Kendisi de ayrılmak istiyor.